Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Bu videodaki karakteri eskiler bilir. Oyun dünyasının en efsane karakterlerinden bir tanesi olarak geçer kendisi. Adamımızın bilinen en popüler ismi de Solid Snake olarak geçiyor. Ama Old Snake gibi isimle de biliniyor. Kendisi Metal Gear Solid adındaki franchise'ın ana karakterlerinden bir tanesi. Dediğim gibi bu oyunun ne kadar efsane olduğunu oldlar bilir. Bu abimizin kendisi özel görevlere gönderilen askerlerden bir tanesiydi. Paralı askerlik yaptığı da oldu, casusluk yaptığı da oldu ve her ne iş yaparsa yapsın baya baya hepsinde çok başarılıydı. Karakterimizin gerçek ismi David, 1972 yılında Amerika'da doğdu. 180 IQ'ya sahip, 6 tane farklı dili akıcı şekilde konuşabiliyor. Çıktığı görevlerde o kadar iyi işler yapmış ki, o kadar kaliteli işler yapmış ki herifi efsanevi asker, efsanevi kahraman ve mümkün olmayanı mümkün kılan gibi isimlerle de anmaya başlamışlar. Karakterimiz ise aslında Fransızca isme sahip Les Enfants Terribles adında bir tane projenin ürünü. İngilizcesi The Terrible Children, yani çok kötü çocuklar gibi bir şey. Bu kurum 1970'li yıllarda ortaya çıkmış ve amacı Big Boss adındaki ünlü bir askerin klonlarını üretmek. Şimdi karakter tanıtım videolarında konu dışına çıktığım çok nadiren de olmuştur sanırım ama pek de tercih ettiğim bir şey değildir bu. Ama bu evrenin, bu franchise'ın daha doğrusu daha iyi anlaşılabilmesi adına şunları söylemem lazım. Bu Big Boss adlı abi bayağı ünlü. Hatta şöyle söyleyeyim, bu franchise içerisinde Big Boss'un bir üstünde The Boss adında bir tane de kadın var. O kadın özel kuvvetlerin anası, Merkür Lady olarak geçiyor. Rusça'da Voyevoda, İngilizcesi Warlord, Türkçesi de Savaş Lordu olarak çevriliyor. Big Boss adlı abi de Soğuk Savaş döneminde The Boss adlı ablanın yanındaki çırağı gibi bir şeymiş. Hani onu yetiştiriyormuş, öyle söyleyeyim. Daha sonra CIA içerisinde Fox Unit adındaki ekipte saha ajanı olarak görev almış. Bu Fox Unit adındaki ekip de hali hazırda kötü bir mevzunun üzerini kapatmak için kullanılan bir tane ekip. Tabi bu kötü mevzular da en üst düzeyde gizli kalması gereken türden mevzular. Hani basit ufak tefek şeyler değil, öyle söyleyeyim. Big Boss'un Fox Unit'te olduğu dönemde de ekibin rapor verdiği kişi Zero adında başka bir ajan. Bu eleman da normalde Big Boss'un gayet iyi bir arkadaşıydı. Ancak daha sonra bu iki karakter sağlam düşmana dönüştü. Hani bahsettiğim Çok Kötü Çocuklar projesi vardı ya, o projenin sponsorluğunu yapan kişi Zero adlı ajan oluyor. Bu proje içerisinde Dr. Clark adında bir tane kadın var. Kendisi yine 1960'lı yıllarda Fox ekibinde sağlıkçı olarak görev almış. Bu kadın Big Boss'un DNA örneğini almış. Daha sonra kendi asistanlarının bir tanesinin de yumurtalıklarını almış ve aldığı DNA örneğiyle bir şekilde yumurtayı dölleyebilmeyi başarmış. Devamında da bu döllenmiş yumurtayı Eva adında bir tane kadının rahmine yerleştirmişler. 1972 yılında da iki tane bebek bu şekilde dünyaya gelmiş. Bebeklerden birisinin adı David ki bu abimiz büyüyüp kendisini geliştirdikten sonra Solid Snake unvanını alıyor.
Diğer bebek de Eli. O da kardeşi gibi kendisini geliştirdikten sonra Solid değil de Liquid Snake unvanını alıyor. Bu proje en iyi askeri üretmeyi amaçlıyor ya da asker grubunu öyle söyleyeyim. Ki Big Boss'un DNA'sını kullanmalarının sebebi de tam olarak bu aslında. Şimdi ben burada Solid Snake'i anlatacağım. Hani o karakterden bahsedeceğim. Ama asıl adam Snake'in babası oluyor yani. Neyse devam edelim. Bu iki kardeşin genetik yapısında da oynamalar yapılmış. Hani direkt böyle doğduktan sonra devam etmemişler. Genetik kodlarda çekinik ve baskın genler var ya. Big Boss'un baskın genleri bir bebeğe, çekinik genleri diğer bebeğe gelecek şekilde ayarlamalar yapılmış. Solid Snake de Big Boss'un somatik hücre klonu olarak ortaya çıkıyor. Bu iki kardeşten sonra bir tane de üçüncü klon yapılıyor bu arada, onu da söyleyeyim. O kardeşin adı da Solidus Snake olarak geçiyor. David ismini kim vermiş bilinmiyor. İlk oyunda Meryl Silverburgh Snake'i ailesiyle alakalı bir soru sormuştu. Hani ailen var mı diye soruyor. O da hayır ama bir sürü insan beni yetiştirdi diye cevap veriyor. Bu gardiyan aileler var ya, onlar büyütmüş yani David'i. Daha sonra ergenlik döneminde Yeşil Berelilere katılmış. Gulf War döneminde 1991 yılında Irak'ın batısına giren askerler arasında Snake de varmış. Sanırım ilk önemli görevlerinden bir tanesi de bu oluyor. Daha sonra David Big Boss'a ait Foxhound adındaki özel kuvvetler ekibine katılıyor ve Solid Snake kod adını da bu süreçte almış oluyor. Ayrıca paraşütle atlamada, tırmanmada, dil bilgisi ve bunun gibi casusluk özelliklerinde kendisini geliştirmeye başlıyor burada. Yakın dövüş alanında da karakteri bizzat Big Boss'un kendisi eğitiyor. Ama aldığı, öğrendiği en önemli ders de bu savaş alanında hayatta kalmanın ne kadar önemli olduğu. Bu süreçte bir de Snake'in gerçek adı, geçmişi ve kariyerinde yaptığı bütün her şey ulusal güvenlik adı altında gizli hale getiriliyor. 1995 yılında da Snake, Foxhound'daki ilk resmi görevine çıkmış oluyor. Buradaki hedef Outer Heaven adındaki Güney Afrika'da askeri bölgeye sızmak. Bu Outer Heaven terörist organizasyon gibi bir şey. Pislik bir asker, çok güçlü paralı bir asker yönetiminde burası. Snake'in de burada iki tane görevi var. Bir tanesi Foxhound ajanlarından Grey Fox'u kurtarmak, diğeri de Metal Gear adındaki ünlü silahın ne olduğunu öğrenmek. Böyle bir silahın var olup olmadığını bilmiyorlarmış normalde. Grey Fox yakalanmadan önce bozuk bir tane radyo üzerinden Metal Gear diye bahsetmiş, hani silah diye bahsetmiş, o kadar, başka bir şey yok. Zaten anlatmaya çalıştığı şey de radyonun bozukluğu yüzünden iletilmemiş. O yüzden zaten bu adamdan öğrendiriyorlar. Solid Snake de su altı operasyonu ile içeriye sızmanın ilk adımını tamamlıyor. Bu arada Big Boss da Snake'i arayıp bu senin ilk gerçek görevin, dikkatli ol diye bir uyarıda bulunuyor. Buradaki orman içinde denk geldiği insanlardan şunları öğreniyor. Bu Outer Heaven'daki paralı askerler, teröristler bölgede yaşayan insanları suçlu diye alıkoyup daha sonra onları canlı kalkan olarak kullanıyorlarmış. Ya da kendilerinin işine gelecek hafif görevlerde kullanıyorlarmış. Hani bunları zorluyorlarmış. Solid Snake de bu kaçırdıkları elemanlardan bir tanesi olması gerektiğini anlıyor.
Hani o şekilde içeriye sızabileceğini anlıyor. Grey Fox'u bulduktan sonra da bu Metal Gear adındaki silahla ilgili bilgi ediniyor. Çünkü telsizle bildiklerini tamamen aktaramamıştı dediğim gibi. Anlatılana göre bu silah iki ayak üzerinde ilerleyebilen, nükleer güce sahip ve nükleer başlığa sahip bir çeşit tankmış. Bu nükleer başlıkları da dünya üzerinde herhangi bir yere ateşleyebileceği için bu silah kimin eline geçerse veya kimin elinde olursa olsun vazgeçilmez bir hale geliyor. Ancak Grey Fox burada Solid Snake'e direkt olarak silahın üzerine gitmesi yerine önce bu silahın geliştiricisi Dr. Drago Petrovich Madnar adındaki elemanı bulmasını söylüyor. Çünkü diyelim ki Snake silahı buldu, eğer mekanizmasını tam olarak bilmiyor olursa yaptıkları operasyon açığa çıkmış olacak ayrı, silaha belki hiçbir şey yapamayabilirler, o da ayrı. Yani her şeyin kötüye gitme ihtimali var. Bunun olmayacağının garanti olması lazım. Grey Fox da bu yüzden silaha gitmeden önce doktordan bu silahın sistemini ve silahı nasıl yok edeceğini öğrenmesini istiyor. Fox'un bahsettiği doktoru da yine rehin tutuyorlarmış ancak herkesle aynı yerde değil. Bulundukları binanın farklı bir noktasında ama onun da şu anda neresi olduğu belli değil. Şimdi şöyle bir mevzu var. Herhangi bir bölgenin yerel halkına, orada yaşayan insanlara kötülük yapan pislik bir örgüt varsa bilin ki onlara karşı direnen bir kitle de mevcuttur o bölgede. Solid Snake de bunun farkında ve bu direnişten birkaç tane üyeyle beraber Doktor Madnar'ı ve onun kızı Ellen'ı buluyor. Devamında TX model Metal Gear'ı yok ediyorlar. Ancak mevzu sadece burada bitmiyor. Snake buradaki görevini tamamlayıp çıkmaya çalıştığı sırada farklı bir olayı daha tespit ediyor. Olay şu. Big Boss adındaki eğitmeni ve rapor verdiği amiri vardı ya. İşte bu adam aslında gizliden gizliye Outer Heaven adındaki örgütün liderliğini yaptığını öğreniyor. Hemen ikili orada aralarındaki kozu paylaşıyor. Snake rakibini dövdükten sonra hızlı bir şekilde kaçabiliyor oradan. Ancak Big Boss olarak gördüğü adam oradaki binanın kendisini patlatmasıyla ölüyor. Ha tabi daha sonra o Outer Heaven'ın liderliğini yapan ve ölen elemanın Big Boss olmadığı, aslında Big Boss'un dublörü olduğu ortaya çıkıyor. Bu olayın sonunda da karakterimiz görevini başarılı şekilde tamamlamış oluyor. Ancak karakterimiz Foxhound'dan ayrılıp paralı asker olmaya karar veriyor bu olaydan sonra. Paralı askerlikte de yeterince para topladıktan sonra karakterimiz Kanada'da kimsenin olmadığı bir bölgede bir müddet emekli hayatı yaşıyor. Hani yarı emeklilik gibi düşünün bunu. Hani dinlenip keyfine bakıyor orada. Böyle bir karar almasının tam sebebini bilmiyorum ancak çıktığı görevler ve yaşadığı olaylar basit olaylar değil. Mesela sadece Outer Heaven adındaki örgüte karşı olan olaylarda aklında kalan anılar o yaptıkları yüzünden PTSD yani travma sonrası stres bozukluğu var karakterde. Muhtemel sebebi bunun gibi bir şeydir, öyle söyleyeyim. 1999 yılında da Foxhound adındaki ekibin yeni lideri Snake'i tekrardan göreve çağırıyor. Yani karakterimizin işleri, hikayesi henüz bitmedi. Ama ortaya çıkışı genel olarak bu şekilde diyebilirim. Güç anlamında farklı bir şey düşünmeyin çünkü bu adam bir tane askerin genetiği kullanılarak doğurulmuş ve o kadar. Öyle süper insan gücü, dayanıklılığı gibi özellikleri yok.
Sadece çok iyi eğitimli ve genetiğinde yapılan oynamalarla karakter o süper askere biraz daha benzetilmeye çalışılmış. Ama bu oynamalar karakteri Kaptan Amerika'ya falan çevirmedi yani, öyle söyleyeyim. Ve bu cümleye de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da X üzerinden yazdığınız cümleleri beni mentionlayabilirsiniz ya da canlı yayınlarımızda yaptığımız soru cevap bölümlerinde direkt olarak sorunuzu bana da yönlendirebilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.